Aa. Aha.
Oha 100x.
Ah be.
Ah be! Lan 2 ile kaçırdı be.
Ah be.
Oo! Lan bir şeyler oluyor.
Lan.
Çok heyecan yaptım ya. Dur. Oha!
Sarı.
Ulan bir taneyle 250 bin kaçırdık.
Sarı aha. Hadi sarı gelsin.
1 milyona bir tane kaldı.
Oo! Ananı ya.
5 tane var. 5 tane vurursa sarıları.
Merhaba, şimdi izleyeceğiniz bu içerik 3random arşivinden çekimi eski bir videodur.
Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. <laughs> Az önce bir giriş yaptık ama teknik sıkıntılardan dolayı durdurmak zorunda kaldık.
Teknik sıkıntı bizim teknik sıkıntımız değildi.
Teknik.
Sesle alakalı problemler diyebiliriz.
Evet.
Evet, sesle alakalı problemler yaşadığımız için durmak zorunda kaldık. Bugün çok heyecanlıyız. Çok iyi. Göster, göster.
Neden? Neden?
Göster. Kanka. Ya neyse. Şimdi olay şu. Bugün Milli Piyango'nun kendi resmi sitesinden şans oyunları oynayacağız.
Bravo!
Bugün Milli Piyango'nun kendi resmi sitesinden şans oyunları oynuyoruz.
Bravo! Bugün Milli Piyango'nun sitesinden şans oyunları oynuyoruz. Bravo!
Herkes de 50'şer lira attı.
Bravo!
150 lira bütçemiz var. Bir sürü oyun var. Hepsinin ödülü farklı şekilde.
1 milyona kadar çıkıyor. Sen bu videodan önce 1 milyona yaklaşmıştın değil mi?
Evet.
Ben çok heyecanlıyım. Bu video 1 milyona bulursak abi ilk yapacağım şey çok iyi bir tatil olur. Ne kadar vizyonsuz.
Şurada
<laughs>
<laughs> evet ya harbiden.
100 bin lira tatil.
iPhone alırım.
100 bin lirayla tatil.
Ne bileyim, hisse alırım, bitcoin alırım falan, yok hiç.
Oo. iPhone alırım kanka.
iPhone alır bu.
100 bin lirayla 100...
<laughs> iPhone 14 Pro. <laughs> Pro Pro.
Bir zengine 1000 dolar verirsen onu 100 bin dolar yapar. Bir fakire 1000 dolar verirsen gider iPhone 14 alır.
Mustafa abiyle konuşacağım.
Artık konuş yeter.
Toplamda 150 lira para atacağız.
Şey versene cüzdanımı arkadan Sametciğim.
Nerede?
Orada işte.
Bu çantada mı?
Çantayı verme, cüzdanı ver dedim sana.
<laughs>
Benim...
150 liramızı attık şimdi. Birazdan seri seri oyunlarımızı oynayacağız. Şurada bakiyemiz gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu oyun kaza kazan mantığında arkadaşlar. Şurada gördüğünüz her sütunda aynı sayıları tutturursanız karşısındaki ödülü kazanıyorsunuz. Hemen şimdi bir örnek göstereceğim ben şimdi size. Buradaki bilet sayısını azalttıkça da oyunun tutarı değişiyor ama açtığınız kart da azalıyor. Ama bilet tutarını 2 yaparsan hem kazandığın para artıyor hem de biletin fiyatı artıyor. Ben bir tane bundan oynayacağım.
Hadi bakalım. Şansın bol olsun diyorlar.
Hadi bakalım.
Ne diyorlar?
Umarım.
Aramızda bizi izleyen küçük arkadaşlarımız, küçük yaşlı arkadaşlarımız var. Bu tarz oyunlar 18 yaşından büyükler için değil mi? Doğru mu?
Evet, evet. Evet.
18 yaşından büyükler için biz sizler için deniyoruz. Sizlere hizmet ediyoruz. Lütfen aileniz bilmeden bu tarz şeyleri yapmazsanız biz de mutlu edersiniz. 3random takip etmeye devam edin. Abone de olun.
Devam. Açıyorum, hazır mısınız? Oynaya bastım. Aha gitti para. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açacağım bak.
Açma.
Açtım.
Açma.
Oha! Üçüncü oldu.
3 lira, 2, 5, 6 lira kazandık.
1 lira zarardayız.
1 lira zarar, 1 lira içerideyiz.
1 lira. Abi bunları yazalım mı? Şimdi kanka kağıt kalem alıp geldim.
Paralarını gidiyor.
1 lira atıp kaç lira kazandın?
Şimdi 1 lira yapmadık işte. 7 liralık bilet aldık.
Mesut
6 lirasına geri kazandık. 1 lira zarardayız.
7 TL bilet aldı.
İlk oyun 1 lira zarardayız diyoruz.
6 TL kazandı değil mi? Tamam.
Şimdi bir tane daha oynayacağım. Oyna diyorum. <sighs> Çok heyecanlıyım. Hadi düzgün bir şey ver be.
Kanka bir 10 lira verse be. <laughs>
Aha 1.
1 lira 500 lira varmış da burada.
1 lira mı kazandın?
1 lira kazandık. 8 lira zarardayız şu an.
1 attı, 1 kazandı.
Doğru mu? Ben bir tane daha açtım.
Senin paran gidiyor kardeşim, sen düşün. 4 lira kazandın.
4 lira 5.
1, 5.
5.
Hadi bir tane daha. Ah be. Ya bu oyunda tam bir şey verecek.
500 lira varmış.
Beni zorluyor oyna diye. Anladın mı?
Bak bir 7 daha gelseymiş 2'nin yerine 500 lira
5.
Kaç lira? 7 attı.
kazanıyordun kanka.
Bir tane de ben açabilir miyim benim şansıma?
Aç.
Tamam.
Senin yerine. Hadi bakalım.
Aç.
7 attın, kaç kazandın?
Senin için oynayayım mı?
5 lira kazandı. 7 attı, 5 lira
Ben basayım şu an.
Tamam.
Bak.
kazandı.
Oynaya bastım, sen aç.
Tamam. Hiç bir şey gelmedi şu an kanka.
Evet. Gudubet Ozan hiçbir...
Gudubet Ozan, hiçbir şey açtıramadın bize.
Bütün bizi 16 lira zarara soktu bir anda.
Abi site bozuk site.
Konuşmadan 3, 2,
3 lira. A 5. 5 lira oldu.
5.
Aa.
5 lira mı kazandın?
Ne oldu lan?
Bilgisayar bir şey oldu.
Bir şey oldu.
1, 1 lira.
1 lira.
Toplamda 24 lira zarardayız şu an.
Of. Bir şey söyleyeyim mi? İçimde bir his var.
Ya birinin ayakları kokuyor bu arada.
Ben söyledim, birinin çorabı kokuyor dedim.
İçimde bir his var. Benim değil. Benim değil. Benim çorap bile giymedim.
Ben de sıfırı sabah giydim ben.
Daha yeni kokladım ayağımı, benimki de değil.
Benimki kokuyor zaten. O yüzden güzel, hoşuma gitti. Hadi İso.
Şimdi
Kaç lira?
İso at.
asıl kumara düşeceğiz şimdi birazdan.
Hadi bakalım.
O ne lan? Oğlum korktum.
Aha yeşil patladı. Hadi bakayım. Yeşil 2x, mavi, kırmızı.
Kırmızı da patlayacak. Turuncu patlayacak. Patladı.
İso hadi la.
Mavi.
Hadi ben bir şeyler alacağımı düşünüyorum ya.
Aha! Aha!
Oha 100x. Hadi.
Aha!
Aa, mavi patlasın.
Hadi bir mavi be. Ah be!
Ah be. Lan 2 ile kaçırdı be.
Ah be!
Uf, çok heyecan yaptım ya.
Oyna dedim.
Aa bir tane şey çıktı lan. Çarpan yükseltme çıktı.
Çarpan yükseltme çıktı. O ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Ama pembe de olmak üzere.
100x kanka.
Aa bir tane daha çıktı lan.
Aa bir tane daha çıktı. <clears throat> Kanka o çıktıkça yüksek ihtimalle 100x olma olasılığı var. Aha 3 oldu lan. Aha 5x verdi.
5x oldu.
Aha.
10x gelsin mi 10x?
Oo şeyleri yükseltti. Çarpan sayılarını yükseltti.
Oo, o işe mi yarıyormuş?
O.
Oo lan bir şeyler oluyor.
Lan.
Gelmedi.
Çarpanlar yükseltirdi.
Oha.
Gelmedi bir şey. Bir şey gelmedi.
Dur bir dakika. Patlayacak herhalde bir daha. Aha 100x oldu. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum 10.000x oldu lan.
Ama bitti oyun.
Aa.
Ben basayım. Bir tane de ben basayım.
Patlasaydı gelirdi var.
Bir tane de ben basayım.
Bir tane de sen oyna al hocam.
Hadi bakalım. Ayarla.
Bas kanka 10 liralık.
Bas. Hadi be.
5 attı.
Hadi hadi.
Kırmızılar patladı. Tamam.
0.
Bari 1x olsa ya.
Birisi versin.
Pembeler de patladı.
Parayı geri versin bari.
Tamam be, pembeler de patlayacak aynen. Pembeler bir daha patlayacak.
Çarpan yükseltme gelse. Oo, kırmızılar bayağı geldi.
Oo.
Güzel.
Oo.
Güzel güzel.
Hadi birini doldur, sarıyı doldur.
Paramızı geri verecek.
Hadi ne olursa
Paramızı geri verdi.
Aha!
Aha 1 oldu.
Paramızı bilet çıktı, bilet çıktı.
Aha, paramızı geri verdi.
Çarpan yükseldi. Mavi geldi.
Mavi ya.
Mavi de 100x'miş.
Mavi çok gelmeyecek.
Başka var mı?
Mavi çok gelmedi.
Paramızı geri verdi abi, çok şükür.
İyi iyi iyi. Paramızı çıkarttık.
Bu çok iyi.
İyi. Bu videoya 150 beğeni gelirse bunun ikincisini çekiyoruz. Bütçemiz de 300 lira oluyor.
Bu video 150 beğeni gelirse doğru mu?
Her 150 beğeni de 300, 300 beğeni de 600.
Çarpanları yükseltiyoruz. <laughs> Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok oynuyoruz.
1000 beğeni gelirse 2000.
Sarılar patladı.
İşte insanlar böyle kumar bağımlısı oluyor.
3
Başladık biz de
Maviler patladı.
oldu.
bugün.
Hadi bir daha sarı patlasın.
Sarı.
Sarı bir daha patladı.
Kaç oldu? 5x.
Aha 3 kaldı.
Aha.
Hadi bir daha sarı. Sarı bir daha inşallah gelir.
Sarı.
Turuncu kanka onlar.
Turuncu verdi. 20x verdi.
Hadi sarı gel. Aa sarı gelmedi ya.
Pembe verdi bayağı.
5x'ti ya.
Aa.
Kaç lira para kazanacak bayım.
Oyna.
Bismillah.
Hadi.
O kırmızılar doldu. Yeşil doldu. Kırmızı bir daha doldu.
Yeşil bayağı vardı. Niye yeşillerin hepsi patlamadı?
Yan yana olması lazım en az 3 tane. Sarı doldu, mavi doldu.
Dur olmayacak herhalde.
Kırmızı, o. Oo, bir şeyler oluyor ha Samet.
Hadi.
Aha yeşil olsa ya.
Aa! 10x olsa ya ananı.
Olmadı be. Tüh.
10x'e çok yaklaştık ya.
5 olsa 2x off be. 10x kaç kaldı? 2 kaldı. Bu da 2 kaldı.
Sıfırla. Oynaya basınca sıfırlanacak şimdi.
Evet evet. 5 attık, baş aldık.
5 attık, 0 aldık.
Hadi.
20 bin mi geliyor şimdi? <laughs>
Hayır, 2 liranın 20 katı
Yok. Hadi turuncu gelsin.
Oha!
Aa yeşil var. Yeşil.
4 lira olacak oğlum o zaman da.
Ne oldu?
40 lira. Dolmadı.
Ne oluyor oğlum?
Sarı verdi.
Sarı verdi, mavi verdi bir de.
Mavi verdi. Yok.
Başka da vermedi.
Hiçbir şey vermedi.
Ver.
Baş.
Baş çıktı.
Bana ver.
İyi şeyler gelmiyor ya yukarıdan aşağı.
2 0 0.
Evet değil mi? Ya he.
Kanka yalan bari konuşma gözümüzün önünde
Dovu
Dur bakalım.
ya.
mu Ozan?
Dur. Oha!
Sarı, sarı, aha. Hadi sarı gelsin.
Hadi be sarı.
Yeşil verecek bir de. Yeşil niye vermiyor? Ha, verdi.
Oğlum hepsi patladı. Gelmeyecek bundan sonra yüksek ihtimalle.
Sarı versin be, sarı versin. Aa gelmedi.
Yok.
Unut Samet şansını.
Aa, yükseltme çıktı.
Bir işe yaramıyor ki. Bir şey doldurmadık.
Çarpan. Aa,
5 basma diyoruz.
Oğlum bir tane
Niye basıyorsunuz oğlum?
2 bastık 2.
2 bastı 2.
Az önce niye 5 bastınız?
Yaklaştık oğlum 25x'e. 25 kere 5 kaç yapıyordu? 5000 mi?
Aha çarpan
Kanka bu elden bir şey çıkmayacak.
25 kere 5 125 kanka.
yükseldi. Turuncu patladı. Kırmızı, pembe.
Kırmızı işte olmamış ki kanka zaten daha.
Gelmedi başka da zaten. Arkadaşlar baş geldi. Bu oyundan çıkıyor. Bizi batırdı.
Arkadaşlar bu oyunda bayağı bir yaklaştık ama
Ya oğlum o kadar 50 lira harcadık ama bayağı oyun oynadık ama ha.
50 lira gitti.
keyifliydi. Ben çok keyif aldım.
Değil mi? Çok güzeldi.
Bunun gibi bir şey bulalım bir daha.
Ama tabii ki kimseye önermiyoruz.
Tabi
Tabi tabi.
Önermiyoruz, önermiyoruz kesinlikle.
tabi tabi önermiyoruz kesinlikle.
Arkadaşlar para tuzağı hep bunlar.
Para da kazansanız.
Biz kazanmayacağınızı göstermek için oynuyoruz bunu.
Aynen.
Aynen bak para tuzağı.
Doğru mu?
Yüksek ihtimalle bu oyunun sonunda hiçbir şey kazanamayacağız.
2, 4, 6, 8, 7 tane sarı var.
Yukarıda kaç var? 3, 7, 8 tane.
8.
Hadi ya.
Aa sarı geldi. Ulan bir taneyle 250 bin kaçırdık. Allah kahretsin ya.
Para yatırdın mı şu an oyunu?
Yatırdım.
Gerçek para mı?
Gerçek para.
Oha.
Kanka yatırdı ve sarı bir tane daha olsaydı 250.000 TL kazanıyorduk. Bir daha sarı gelmez.
Mavi geldi, mini oyun geldi. Lan bir tane sarı ver lan. Bir tane sarı ver mini oyundan. Bir tane sarı ver.
Allah'ım ne olur.
Sarı yok ki turuncu var.
Yok ki sarı. Neyse 10 lira ver bari de biletin parası çıksın.
Vermez. Çevir.
Hediye oyun da olabilir.
Hediye oyun da olabilir. Ya oğlum ne yapayım?
Ne yapacağız kanka?
Bir tane yok ya.
Ne yapayım 3 tane moru ya?
Bir tane yok ya.
Ha, bir de yavaş yavaş atıyor ki hoşuna gidiyor.
<laughs> Oradan şöyle yapıyor.
<laughs>
Hiçbir işine yaramıyor.
Wing wing.
Hadi bir sarı daha.
Sarı yok ki, altta sarı olması lazım.
Çevir kanka.
Şu sütunda sarı olması lazım.
O 5 lira diyor sarılarda zaten. Yukarılardan oluyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Turuncu, tamam mı? Şu turuncu patlayacak. Sonra şu kırmızı patlayacak. Sonra şu sarı patlarsa hem 5 lira hem 255 bin lira almış oluyoruz. <laughs> Şuradaki 5 lirayı da almış. Ben hala onun peşindeyim değil mi?
<laughs> Mor patladı.
Mor.
<laughs> 255 bin lira mı?
255 bin. Evet. Şu 5 lirayla beraber.
Moru dolduruyormuşsun ama yanlışlıkla.
Kanka olmadı ya.
<laughs> 3 tane var kanka mor. Moru dolduruyormuşsun, 50 lira alıyormuşsun.
Turuncu kaç tane var? 5 tane var. Orada kaç tane var? 7 tane var.
7 tane.
Dolmuyor. Şu maviyi patlat var da 10 lira ver.
Bari moru patlatsın. Yeşili
Maviyi patlat 10 lira ver.
Çok alakasız yeşil verdi.
Mavi mavi. Maviyi patlat.
Mavi mavi
Mavi.
Kanka moru patlatsın 3 tane.
Mavi mavi.
masmavi, gözleri boncuk mavi.
Ya turuncu patlattı ya.
Kanka 250 bin harbi nasıl kaçıldık la?
Ya of ya.
Üzüldüm ya.
Göbeller. Çevireyim mi çarkı?
Çevir.
Çarkı çevireyim mi?
Şunu alayım ben.
Çevir.
Yeter.
Çarkı felek gibi.
Oha. Yukarıda nasıl denk gelmiş lan onlar öyle? Mini oyun hepsi.
Aha kırmızı geldi. Kırmızıda ne var? 500.
500 lira var.
Kırmızı bayağı var ama bak ha. Yukarıdan aşağı indirirsen.
Yukarıda. Hepsi kırmızı yukarıda var.
Hadi bakalım.
Turuncu gelecek.
Kanka benim oyun yok ya. Sende oyun vardı. Bende oyun yok.
Evet ya, o kötü olmuş.
Kanka hepsini alamayız ya.
Hiçbir şey olmaz kanka hepsine.
Aşağı inmeyecek.
Turuncu geldi kanka.
250 bini vurman yok mu?
Vallahi bayağı turuncu doldurdum kanka.
Eğer 250 bini vurursan senin arabanı yaptırırız direkt.
4.
Ne diyor?
Oğlum arabamın neyini yaptıracaksın? Sarıları doldur hadi bakayım.
5000'de bana verin. Yol yemeye çalışıyorum ben burada.
Aynen.
Aa sarılar yukarıda bir daha var.
Kanka bir
Sigortamı yaptırmıyorum ya.
5 daha.
yeşil vuracaksın, bir de kırmızı vuracaksın ki mini oyun gelsin.
Teşekkür ederim.
Yeşil geldi. Yeşil geldi. Bir tane de kırmızı gelmesi lazım.
Aha.
Hadi kırmızı gel la.
Aha. Kırmızı geldi.
Kırmızı gelmeyecek.
Kırmızı gelsin ya.
Kesin mor gelecek.
Aha geldi.
Geldi. Çağıracaksın abicim, çağıracaksın. Israrcı olacaksın.
Aha 500 lirayı doldurduk. Aha!
Kanka karda şimdi 100 lira da kazanabilirsin.
Nereye açayım?
Sol üstü seç. Sol üstü seç. Sol üst. İçinden geçiyor.
En köşe alt, en köşe alt, en köşe alt.
Hangisi?
Hislerime güveniyorum ben. Ya.
Ya.
Aha sarı verdi ya. Tüh. Lan daha az önce istesen bulamazsın ya.
Abi de piv piv atıyor bak.
Bitti mi oyun?
Yok dur oğlum bitmedi dur da.
Hayır bitmedi, bitmedi. Bir hakkı daha var.
Aha şu sarıları vurmam yok mu?
Kırmızı. Ozan. Ana kamera falan koyalım mı?
2, 4, 5. 2, 4, 5 tane var. 5 tane vurursa sarıları.
Çabuk.
Sarılar denk gelirse 250 bin.
Çabuk çabuk.
Gelmez ya.
Bismillah.
Gelmez, gelmez. Aa, gelmez.
Aa, çok heyecanlandım. Çok. Çok heyecanlandım.
Ek para yatırıp hak alamıyor muyuz?
Alabiliyoruz.
E tamam.
Her olduğu yerden devam etmek. Yok öyle yapamıyoruz kanka.
Aynen. <laughs>
Abi çok heyecanlandım.
Oğlum düşünsene sarı geldi.
Samet, Samet sende, Samet sende. Aldın, bu sefer aldın sen. Oo, Samet'e iyi geldi.
Ha, turuncu geldi. Bak şimdi.
Samet'e iyi oyun geldi Samet'e. Yeşil geldi.
Yeşil.
26.
Turuncu, kırmızı geldi.
Kırmızı geldi.
Kaç dakika olmuş çekim yapalım?
3 tane patladı.
26.
Oğlum sende çok şey yok böyle. Yan yana şey yok. Mavi geldi.
Mavi geldi. 3 tane de mavi.
Mavi köşe.
O hep köşeden köşeden gidiyor bu da.
Ve
Turuncu verecek.
Oo, şurada 100 lira var, gördün mü?
mavi gelse var ya müthiş olur ya. Ama mavi nasıl patlatacak? Köşeyi patlatamaz kanka.
Mavi verecek bu sefer. Mavi verecek.
Mavi yeşil verdi bir tane.
Yok, yeşil verdi. Yeşil yok ki.
Abi oyun tam tersi çok kötü gidiyor ya.
Oğlum yuh ya.
Kanka senin oyun çok kötü.
Seninki.
Hiç heyecanlı değil.
Benimki çok heyecanlıydı.
3 tane mavi verdi.
Seninki çok heyecanlıydı.
Seninki çok güzeldi ya.
Aha. Kaç tane?
Oha.
Aha sarı Patlatırsan belki gelir. Sarı patlat lan.
Sarı değil de şey mavi patlatırsak paramızı alıyoruz.
Mavi patlatamaz.
Sarı patlatırsa
Mavinin altta olması lazım.
Yok lan 100 tane.
Sarı.
aha mini oyun verdi. Hadi bakalım.
Sarı.
Belki amorti kazanırız. 50 lira var.
50 liraya al ya.
Kanka ortadaki onu. 4 tane yeşil.
Yeşil verdi.
Güzel, 5 liramızı geri verdi.
Tamam.
Güzel.
Amorti.
Amorti güzel.
En çok kazanan ben miyim?
<laughs>
<laughs>
Yok.
Evet, sen sadece sen para kazandın bu arada.
Evet bu arada sensin. Doğru bu arada sensin.
Evet.
Bu arada ben yazma hesaplama falan bıraktım, bilginiz olsun.
Boş ver boş ver, çok heyecanlı.
Ya boş boş ver boş ver.
En heyecanlısı bu değil mi ama?
Kanka.
Tamam
<laughs>
10 liralık oynayalım.
hadi oynayak bari.
3'er tane. 3 tane 10'ar liralık oynayalım bırakalım. Okey mi? Bunu.
Oy okey. Okeyim abi.
Ya 5'er lira oynayalım, 10'ar lira oynayalım.
Kanka ne olur 10 liralık oynayalım.
Arttırınca ne oluyor?
Kanka ödül artıyor.
Arttırınca daha çok şans var.
500 bin lira oluyor.
Ve daha çok şans artabilir.
Bak bak. 1 milyon oldu. 3'er tane oynuyoruz ve bundan çıkıyoruz. Okey mi?
Tamam okey.
Bir tane 10 liralık oynayalım, hepimiz birer kere kazanalım.
<laughs> Abi kumar bizi birbirimize düşürdü. <laughs>
Bak bak mini oyuna.
Mini oyun ooo.
Güzel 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 güzel. Hadi hadi güzel bir şey. Yeşil ver la.
Yeşil, yeşil.
Yeşil ver.
Bu arada şeyler arttı mı?
Güzel. Evet arttı.
Hı hı. 5 tane verdi.
Şimdi
Oo 10 lira, 5 lira kalktı bak.
Mor verecek. Yok şey verdi.
Aha kırmızı verdi.
Bu ne renk ya? Ha.
kırmızı verdi. Turuncu verebilir.
1000 lira gelse bile okeyim bu arada.
1000 lira.
Tabii oğlum.
Yani 150 lirayı 1000 lira yapmış olacaksın.
Mor 100 lira. Ya 100 lira bile gelse şu an okeyim ben de. Hepsini okeyim bunların gelenlerin.
Turuncu gelebilir. Aynen turuncu geldi.
Hı hı.
Mavi patlatırsak mini oyun verecek.
Mavi gelecek bana. Sarı da gelebilir ama.
Mavi gelsin ya. Mavi gelsin ya. Aman hep sarı geldi ya.
Yok sarı geldi.
Tüh.
500 bin alamayız zaten kardeş.
Bir dakika şimdi. Orada kaç tane kırmızı var?
Sarı geldiğine
2, 4, 6,
4,
üzülen bir biziz herhalde.
7.
7,
Orada 2, 4, 6, 8.
8.
Hadi be.
Yok. Kalmıyor.
Mavi versin bari. Ya da mor versin. Kırmızı verdi.
Kırmızı verdi.
Ya İbneliğine bir de
Kaç tane kırmızı patlattı oğlum? Dur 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 dur.
bir tane kaldı.
Bir tane kalacak. Bir tane kalacak.
Bir tane kaldı.
Hadi ya.
Ah be.
Ya.
Mini oyunu verse var ya içinden kırmızı çıksın.
Ya da en kötü mor patlasın, 10 liramızı alalım geri.
Aynen.
Mor veya mavi mi
Hadi ya.
Mavi de olur.
diyoruz?
Mavi de olur.
Mavi.
Aynen.
Mini oyun verdi. Mini oyun verdi. O bayağı da mavi patlattık ha. Aa.
Yapma ya. Diğerinde ne vardı acaba?
Üstteki neydi?
Neyi onu göremiyoruz.
Açıyor mu? Açıyor mu ne olduğunu?
Açmıyor.
Ver ya ver. Aha sarı geldi. Bir şeyler oluyor.
Yok.
<laughs> Anlamıyoruz ya bir daha.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi.
Mor, turuncu.
Aa.
Tamam.
Oo, turuncu bayağı patladı ama.
Yok mu?
Hediye oyun verdi. Bak döndür.
Hediye oyun verdi. Hadi.
Bir hakkım daha vardı benim buradan sonra ha.
Hiçbir şey vermeyecek.
Kırmızı yok ki arkadaş. Kırmızı niye verirsin ki ya?
Var.
Dur lan dur. Mor gelirse 100 lira. İki tane mor var.
Oha. Çevir.
Çevir.
Hadi.
Hadi.
Mor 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 mor.
Benim turuncu verdi.
Ananı ya.
Aa. Ya gösterip de vermemek diye bir terim var ya. Aynısı ya. Ben para mıknatısıyım. Param harcadıkça çoğalıyor.
Ben parayı çekerim.
Ben para mıknatısıyım. Param harcadıkça çoğalıyor.
Değil. Ha, pardon.
Param ne kadar harcarsam harcayayım azalmıyor.
O yanlış oldu pardon.
Param ne kadar harcasam harcayayım azalmıyor.
Azalmıyor.
Bu oyunda
Harca. Bu oyunda
de hep sen de desene.
Bu oyunda
Ödül kazanacağım.
ödül kazanacağım.
ödül kazanacağım. Hadi.
Mutlu bir şekilde ayrılacağım.
Mutlu bir şekilde ayrılacağım.
Başla.
Bum.
Kırmızı 4 tane.
Kırmızı verdi.
4.
O 1000 lira.
Güzel, güzel, güzel.
Yeşil. O yeşil yeşil 10. En azından mavi patlarsa bu arada
En azından amorti versin ya.
Al sarı verdi.
sarı patladı.
3.
Mavi patlarsa bu arada çok değişik bir hal alıyor. 6 tane mavi var.
7.
Turuncu,
Turuncu, güzel.
Turuncu verdi. Güzel.
turuncu,
Çok iyi.
Turuncu da güzel.
turuncu.
Güzel, güzel. Turuncu da güzel.
Aha şu turuncuların patlaması var ya müthiş olurdu ya.
Mavi. Mavi verecek.
Kesin turuncu verecek bilerek.
Kırmızı verdi.
Turuncu verirse biter.
Bitiyor. Hadi.
Abi. Üçünüz aynı anda basar mısınız?
Oy!
Bütün şansları birleştir.
Gel.
Bütün şansları birleştir.
Gel.
1, 2, 3.
2, 3. Hadi, hadi ya.
Ananı Ah be!
Ah be.
Arkadaşlar ocaklar söndü.
Buna devam mı etseydik ya?
Ocaklar söndü. Oynamayın. Bu ne? 2 lira, 5 lira. Ne diyor? 3 tanesinin yanına mı getireceğiz yine?
At 5.
Mevzu o mu?
Muhtemelen.
Aha, 2,5 lira kazandım.
Tam gitti para.
Bu kadar mı?
Oyna tıkla bakalım ne olacak.
1,5, 1,25. 1,25 liraya su yok artık.
Ne kadar saçma değil mi?
Su yok artık, su. 50 kuruş. Allah razı olsun be kardeşim.
Kanka 4,5.
Biz çarktan devam ya.
Çarktan 5 lira çarka devam arkadaşlar.
Çark devam.
Bence de çarktan devam 5 lira ya.
Sıçarım çarkınıza.
Elmas çarkı diyor, o ne?
Bunu sansürlemiyorum.
<laughs> Sıçarım çarkınıza.
Bu kalıyor kardeşim.
Çarpanlarla
Kalsın.
Nerede süper renkler? Bu oyundan elim dolu gideceğim.
Bu oyundan elim dolu gideceğim.
250.000 TL'li gideceksin.
5000 istiyorum ben.
Tamam.
Yeşil geldi. Güzel.
Yukarıda yeşil var. Bir daha gelme ihtimali var.
Oo, kırmızı bayağı doldu. Oo, 4 tane kırmızı kaldı, 500 lira.
Oo, kırmızı yukarıda ama çok yukarıda ya.
Çok yukarıda.
Bilerek yapıyor bence ya.
Bence de, bence de.
Sarı var bak. Bayağı sarı var kanka ya.
Oo, 5, 6.
Aha!
Bayağı sarı gitti.
Bir daha gelirse var ya alıyor direkt kanka bu arada. Direkt alıyor.
Kırmızı. Yeşil kırmızı vurman lazım şu an. Turuncu ne alaka ya? Mini oyun geldi. İyi iyi iyi.
Aha Minoy iyi.
İyi iyi iyi.
Gui. Oo!
Aa! Ne oluyor?
25 lira ver, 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 25 mi? Aa, 5 lira. İyi iyi. Biletin parası çıktı.
Biletin parası çıktı.
Kanka 5000 almamızı ne diyorsunuz?
Kanka hadi be. Hadi be. Sarı geldi.
Sarı.
Aa.
Aa.
Ben para mıknatısıyım.
Ben para mıknatısıyım.
Ben para mıknatısıyım.
Param harcadıkça çoğalıyor.
Para çoğalıyor.
Param harcadıkça çoğalıyor.
Güzel oyun geldi.
Oo
Oo.
Sarı çok.
güzel, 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 güzel. Patlat hemen morları.
Ama işte patladıkça aşağı düşüyor bunlar.
Şu an
Turuncu gelsin. Güzel, güzel, güzel. Kaldı. Sarılar patlayacak.
Oğlum oyun çok güzel yazılmış yalnız. Baksana hala mor 2 tane var. Mor 3 tane kaldı.
Aa.
7 tane lan sarı.
Bilerek yapıyor ya.
8. Ha.
Aa, bir tane 250 bin kaldı. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya.
Oha doluyor zannettim bir anda. <laughs>
Mavi gel, mavi gel. Ya ne alaka ya? İki tane kaldı ya.
Mini oyunu patlatsaydı bari ya.
Abi çok iyi gidiyor sağdan.
En iyi oyunumuz bu ha. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kazanmak üzere olabiliriz.
10 lirayı alamam ben yüksek ihtimalle bu oyunda.
Şey yapalım bir saniye. Para, ben parayı çekiyorum. Mıknatısım.
4 tane verdi. Aa, hiçbir işe yaramadı.
500. Kırmızı patlatsak bir tane. 2 tane oyun hakkım var. Dur kanka.
Şurada kırmızı var mı? Var.
Aha!
Tam 3 tane var.
Ananı!
Tam 3 tane var. Hadi be.
Gelmeyecek ama biliyor musun?
Hadi be gelsin be.
Gelmeyecek.
Ne olur gelsin.
Gelsin. Gelir. Ben para mıknatısıyım.
Aa!
Mor geldi.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Mor geldi. Mavi de olur ya. 100 lira veriyor. En kötü. Hadi be.
Hadi iki şansımız var.
Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı bir şans.
Aldım. Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı.
Aa!
Ya.
Turuncu.
Turuncu da olabilir la, dur.
İki tane daha.
Oğlum ya. Oğlum, oğlum ya.
Oğlum çok yaklaştım. Hepsini neredeyse doldurmuş. <laughs>
Oğlum ya.
İlk defa taş varken gelmedi. İlk defa. Ben para mıknatısıyım. Ben parayı çekiyorum. Aldığım paranın daha fazlası her zaman bana gelir. Oluyor mu peki kırmızı para?
Aha!
Mini oyun var. Mini oyun var.
Aa! Burada kırmızı yok ya.
Kanka 150 lira var, 300 var. Al onlardan birini ya.
150'yi alsak.
300 o 300 150 herhangi biri olur ya. Ya da hediye oyun. Hayır.
Hayır ya.
Ya. Ya oğlum ya.
Tamam.
Arkadaşlar oynamayın, oynamayın. Para tuzağı. Biz oynuyoruz, biz yandık, siz yanmayın. Ben şundan yanayım ya. Şudur ya. 15 lira.
15 lira.
Güzel.
Aa.
Güzel. Neyse en azından biletin parasını aldım.
Tamam aynen bir tane.
İyi. İyi.
İyi.
Sarı geldi bilerek.
Oha! <laughs> Oğlum sevinsenize.
<laughs> Oğlum sevinelim de.
1 milyona bir tane kaldı.
Oo!
Mavi mini oyun geldi. İyi. Belki sarı verir lan.
Mor patladı. Bak görüyor musun öndekileri? Aha arkayı patlattı.
Aa.
Turuncu geldi ya. Çok alakasız. Kaç tane patladı?
Bir tane kaldı. Oynamayın. Bu kadar basit.
Aynen oynamayın. Bak gördünüz mü?
Hiçbir şey kazandırmıyor.
Çok çok heyecanlandık ama.
150 liralık oyun oynadık. Hemen hemen toplam hani 150 liranın içinden 30 lira civarı bir şey geri bize geldi. 30-40 lira civarı bir şey geldi.
Şöyle ki 150 liralık adrenalini gidip Luna Park'ta yaşayabilirsin. Ama burada oturarak bunu yaşamak benim için daha keyifliydi, onu söyleyeyim.
Aynen. Evet. O bambaşka bir şey abi.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 150 lirayı kaybettik komple.
Hiç ettik.
18 yaşından küçük olan arkadaşlarımız ailenizin haberi olmadan bunu asla ve asla kesinlikle yapmayın. Biz sizin için denemiş olduk. Başka videolara görüşmek üzere. 3 Random'un diğer videolarına görüşürüz. 3 Random'un Instagram hesabını, TikTok hesabını
Oha! 50 lira bonusumuz var. Oynayabiliyoruz.
kapatamıyorum. Gir. Gir, kapatamıyorum videoyu. Gir. Gir abi gir.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu videoya 150 like gelirse bunu 300 lirayla yaparız.
Ne yapıyor? Oo. Arkadaşlar 3 Random'un Instagram hesapları burada. Instagram hesapları derken TikTok ve YouTube ve Instagram. Bize abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Bütün platformlardayız. 3 Random bugünkü videosu bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
3 random.
Bugün de
Bitti. İnanan var mı buna?
abi ben kaybettim o zaman.
Hayda.
Çünkü ben ikizlerim.
Ben boğayım kanka.
Ayı bu boğa.
Niye boğuyorsun oğlum adamı? <laughs>
Kanka bu oyun açılana kadar.
<laughs> Sana hiç yakışmıyor ya, lanet olsun.
Evet.